Ulus devlet inşasını başarmak zorundasınız. Bunu başaramazsanız, laikliği ve demokrasiyi benimsemezseniz, ülkeniz küresel güçlerin satranç tahtası, savaş sahası olmaya devam eder. Suriye'nin birbirini öldüren insanların kanlı bir coğrafyası olmaya devam etmesini istemiyorsanız, dünyada emperyalizmi yenen tek lider olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü okuyun ve 100 yıl önce o ne yaptıysa aynısını yapın, aynı iradeyi ve aynı kararlılığı gösterin.